Devam devam, hedef birinci klasman. İlk amaç yenilmeden, yenilirsek de yapacak bir şey yok. Darbe gelmiş beyler, aha bize darbe vurmaya gelecek adam geldi. Uuuu, üç bombacı, Dembele, Cruyff, Desailly, Saliba. Aa beyler yandık. Rummenigge var adamın. Kadro dışı Rummenigge.
Anasının a...
Al işte.
Ya bir de on altıda yenilirsek, beraber kalsak en azından otuz için strese girmeyiz yani. İyi tarafından da bakmak lazım tabii. Ama yenersek de eğlenceli olur tabii, insan yenilmeyi ister mi? Ya şu an bu maç için, ya bu maçtan sonra bir şeyler diyeceğim. Dur. Biraz bazı tespitlerim var genel anlamda klasman adına. Benim kanıtlama amacım da yoktu. Eğlenceli bir klasmana çıkma işim vardı. Ben ne yapayım, hepsini yeneceğim nereden bileyim. Heh. Ben razıyım dayı, çevir topu meselede. Benim çünkü dayanıklılığım senden önce bitecek. O yüzden ikinci yarı patlayabiliriz. Ben oyuncağımı yoramam. Sen at pasını. Leao! Ah be oğlum. Vur. Be. Helal Leo. Bastın. Şöyle ya. Abi Kenan'ım atarsın be. Oha, kale devrileşti. Beyler ben şöyle oyuncağın açık olduğu yeri seviyorum çünkü daha vurabilir hissediyorum da vuramadım. Dayanıklı çubuğu niye açık değil? Dayanıklı çubuğu bende algı yarattırıyor. Mesela örnek veriyorum, adamın da patlatacağım adamın gücü az ya. Ona atasım gelmiyor, oyun tarzımı bozuyor. Ya yani bu kadar yorulmuş koşamaz bu dedi diyorum. Ya bu algıdan dolayı açmam. Senelerdir açmam. Oğlum siz ne yıkıldınız? Baksana adam adam da biliyor, Rummenigge'yi oynuyor orayı. İşte bu kadar be.
Nasıl abi?
Abi şimdi ısırdı.
Ya da düzgün bir gol de üzer gerçi şu an. Genel anlamda gol üzermiş gibi. Penaltı yok mu dayı? Adam topa bir şey yapamadı ki. Adam direkt geldi bizi pozisyonu bozdu. Nasıl penaltı yok mu? Mosquera mısın be? Abi geri kısa pasa döndürdüm de algılayamadı. Adam baksana sadece oraya spamlıyor manyak.
There will be five minutes added time.
Kaleci lütfen. Lütfen. Uh! Şunu söyleyeceğim. Bu rakip için geçerli mesela. Dörtten beri geliyorum birinci klasmana doğru.
By the everyone
Hesabı full iyi olanlar, ben o hesabı onların dizdiğini düşünmüyorum. Büyük ihtimal hesabı aldılar. Çünkü oyunun hakkını vermiyorlar. Beni en çok zorlayanlar en özellikle bedava oyuncu almış olanlar oluyor. Tamam mı? Bedavalardan oyunun etniklerinden olan oyuncular oynayanlar beni çok zorluyor. Çünkü onlar gerçekten oynayarak geliyor. Ama bunlar belli ki hesap almışlar. Bu hesapta iş yapmıyor. Ve ha hesabı iyi olup da iyi oyuncu yok mu? Tabii ki var. Bunun tek bir şey olabilir, sıkıntısı. Örnek veriyorum, adam hesabı iyidir, kendi oynuyordur ama bu sezon kasma kasmamıştır, yeni başlamıştır. Buralarda karşılaştığım iyi oyuncu ancak öyle olur. Ama hesabı böyle full doluysa bilmiyorlar abi. Emekçiler, burada emekçiler çok fena oynuyor. O yüzden de şunu düşündüm. Dedim ki adam hesap alıp mesela örnek veriyorum Rummenigge Batistuta kaçtı, doğru mu birkaç kere? Burada biz iyi oynamasak, hadi günümüzde olmasak, biz bir atabilsek adam iki tane böyle gol at. Tamam mı? Şimdi daha çok atabilir. Daha çok atabilir. Hani hesap zaten çünkü senin dayaklığın düştüğü için ikinci yarı ister istemez artısını ikinci yarı hissedebiliyor parası olan. Ama bunlar hesabın bir yere getirdiği kadar hesapla gelen tayfa, parayla gelen tayfa, emekle gelip zar zor gelen tayfayla maç yaptığında momentum yaşamış olabiliyor. Ha tabi yani momentum hissetmiş olabiliyor. Ama momentum gerçek midir? Gerçektir. Ama gerçekten emeğiyle gelen adam kaliteli bir şekilde yeniyorsa bunu da momentum olduğunu düşünmüş olabiliyor. Yani bu bizde de geçerli. Mesela adam birinci klasmana bedavalarla çıkmış. Lan bu adam demek ki çok iyi oyuncu. Anladın mı? İyi oyuncu mantıken. Yani bazı noktalarda ben bu hesapla oynarken bunu fark ettim. Biz de belki momentum diye de çok mutlu. E, momentum olmayan noktalarda. Ha olan noktalarda oldu. Ağlamamızın haklı noktaları oldu. Ama haksız noktalarda olabilirmiş. Onu düşündüm. Onu düşündüm yani. Mesela bu ya hesap almıştır ya da hesabın gücüyle gelmiştir. Bu Şu full epic varsa sürekli ara pası spamlıyorsan Dembele, Rummenigge kaçar bir yere kadar çıkarsın zaten. Yani olay o yani. üç beraberlik oldu. Arda arda. İkisini iki farklı öndeyken verdim. Üçüncü maçta adam kendi kalemizi attırdı, öyle beraberlik. Yani buna kendi kalemizi attırdı derim. Ay rezil ama yenilmeyeceğim. İnat yenilmeyeceğim. Yenilmeden birinci klasmana çıkacağım. Hırs yaptım. Maşallah. Böyle açıklılardan korkuyorum. Ne kadar geniş olursa benimki o kadar fazla gidiyor. Yoruluyorlar. Ama stoperleri yavaş. Hadi bakalım. Ama var ya ben... Ah. Bende de çok yorgunluk var. Yani yirmi maç oynadık arda arda. İnsan yoruluyor, yapabildiğinde yapamamaya başlıyor. Bizde de öyle bir problem var. Yani arda arda bu kadar maç oynanmaz yani. Bir de bunu yayında oynuyoruz. Yorulduk yani isterseniz. Offside olur. Güzel. Cruyff hadi bakayım bil. Ya Cruyff. Ben size bakmadan atıyorum bunu. Bu. Zielinski hadi oğlum. Hadi Lukman. Ah. Vallahi Mbappe değil, Leao'yu kaçırdım ya.
Number four, Manuel Petit. Number
Oha! Basma. Oh. Orta geldi Barış'tan. Helal lan Barış. Helal Barış.
Oyunuma dolarım abi. Ben dolarım Barış. Tahmini son üç maç beyler. Haydi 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 haydi. Yenilmeden birinci klasman playoff week'lerle. Ben bir, ikinci ve üçüncü klasmanda en çok şeyden korktum. Geniş oynayanlarda. Çok yoruyor. Bir de adam mesela örnek veriyorum geniş oynuyor. üç sol açık sağ açıkta oynuyor falan. Ya da dört forvet oynuyor. Hızlı futbolcu alıyor. Kabala spam bile atsa gol atabiliyor yani. O beni çok yordu. En onlar yordu. Yoksa tiki taka oynayan, dört üç bir iki oynayan falan beni yormadı burada. Çünkü oyuncağın dayanıklılığı kötü olduğu için adam ilk yarı Dembele almış. İkinci yarı Rummenigge almış. Hızlar doksan dokuz. Dakika altmışta benim zaten oradan şeyin Cardona ile Mosquera'nın selası okunuyor. Tak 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 geçiyor yani. O geniş oynayanlar bizi çok yoruyor. Ya da adam Messi almış, Son'u almış, Rashford'u almış, koptur peşinden git. Spam yapanlar yoruyor. Yoksa e, ayağa oynayanlara bir şekilde engelleyebilirsin. Tamam. Güzel. Bu da emek kadrosu. Kaan'ın kadro emek kadro. Allah çocuk çabalamış, helal olsun. Böylelerine çok respect ya. Bayağı saygı duyuyor. Oğlum ilk defa beş çubuk lan. Oğlum aa. Şu an heyecanlandım ha. İlk defa beş çubuk rakip geldi lan. Kaan ne yapıyorsun lan? Karşı mahalleden mi bağlanıyorsun? E ben beş çubuk gelirse ben yağ gibi akarım. Akarım, yeter ki beş çubuğu göreyim dayı. Yani yeter ki o beş çubuk. Kaan büyük ihtimal bizim üst komşu. Kaan. Kaan salsana.
Bu saatte olmaz.
Kaan! Lan fake attık da adam tam geçememişiz. Çarptık gene de. Çok güzel boşluğu buldu bu arada. Helal olsun. Güzel oynadı. Hadi Leo, harikasınız. Penaltı. Penaltı, penaltı, penaltı. Sol geldi. Vurmayacağım. Kaan Türk belki yayındadır. Hafif tecrübe. Or kendisi oraya da tahmin etmiş olabilir de yayında olma ihtimalini de göz önünde bulunduruyoruz. Arda geldi. Leo sakatlanmış anasını satayım. Aubameyang gel. Yapma, hayır. Öyle oynamadım ben. Oğlum Saliba yanlıştır, ikidir kaçırıyoruz ha. Çok güzel. Harikasınız be. İşte bu. Gitti Kaan. Nice. Bu rakip de gitti beyler. Beraberlik nazarlıklarımız olur ama hedef yenilmeden birinci klasmana çıkmak. üç maç arda arda bize dadandılar ama yapacak bir şey yok. Devam. Chat'ten bir info. sekizinci quit yazmış. Quitler mi sayıyorsun lan deli manyak?
Bu maçtan sonra iki maç mı kalır acaba, bir maç mı chat? altmış sekiz puanımız. yirmi verse seksen sekiz. on abi çıkmamız lazım aslında da. Kazanırsak yani. Güzel. Bu da emek adamlarından. Başımıza iş çıkarabilir. Nasıl iki lan? on altı verse altmış sekiz, yetmiş sekiz, seksen dört yapar doğru. Bir on altı daha verir. on beş verir o zaman da. E, doksan dokuzdan mı bırakır? Doğru. Şu maç. Oo. Acele ettim de ben Leao kaçar dedim. Aslında bu Leao Huijsen ikilisinden oynamak bize... Hadi be. Şunu istiyorum. Oha, Huijsen ne güzel kapattı lan öyle. Helal. Helal. Oğlum Huijsen bir hayatına çıkar mısın reis? Mosquera en azından güzel bir perdelemeydi. Oy Pedri misin be? Hız patlamasına bak. Hız patlaması yapmasam içime kırardı da. Pat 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 nasıl koştuk be? Zakaria alsan sen çok... Allah'ım şu yalan penaltı yaptırmaktan o kadar korkuyorum ki ama kaymaktan başka da bazen çarem olmuyor. Kenan'ımsın be. Kenan'ımsın. Farklısın. Herkesten farklısın. Çok güzelsin, çok tatlısın. Yerim seni. Lan adamın harbi Huijsen'le oynaya şey yapamadım. Geçemedim. Soldan yukarıdan falan gitmeye çalışıyor.
There will be one minute added time.
Allah! Korktum lan. Vallahi giriyor sandım. Reijnders'te sakin çıkalım. Mbappe'yi görelim. Cardona geldi oradan. Şunu yaşadık mı lan yoksa beraber? Penaltı aldık, iyi, elimize sağlık. <laughs> Bir orta geldi.
Nice. Ben şöyle, benim için maç bitiyor ya. Yavşak yavşak oynuyorum ya. Merak ettim. Helal lan oraya. Çek. Oyna. O da vazgeçti artık. Sövdü topu kendi sahasına attı. Nice. Adam bu kadar üstün mü oynadı ki? Ben hiç öyle hissetmedim. Uzaktan vurdukları mı acaba? Ben hiç öyle hissetmedim mesela bu maçta. on yedi verdi beyler. Bir sonraki rakibi çok kötü gönderip on dört verirse küfür. Haydi. Oğlum rakip iki milyon geldi son rakip bak. Verir mi? on beş verir değil mi lan yenersek? Kimse aşağı bakmıyor, güzel. Rakip de böyle. O da benim gibi oynuyor. Oğlum Gullit be. Ben bu kadromda Gullit olsun isterdim. Mbappe sıfır gol. Leao sıfır gol. Gullit sekiz yüz elli tane low screamer atardım. Bu arada oyuncu istatistiklerini de merak ettim. yirmi bir maçta yirmi iki gol on iki asist. Ben bir ortadan çıkabilir miyim? Adam daha bugün geldi bugün. altmış altı maç elli dokuz gol otuz bir asist. Üf. Kenan'ım ne dedi? on altı gol on üç asist. Dembelem ne durumda? otuz beş maç yirmi altı gol altı asist. Üf üf. Helal lan Mosquera. Dur dur dur, sakin ol. Adam üstümüzde beyler, dikkat edelim. Ne yapıyorsun oğlum? Sağa çektim, sağa attım. Sağa çekip niye de korner attın ki eşek? Dayı ben oradaydım zaten. Ben var ya, ben eşeğim eşeğim. Git. Çık artık. Çıkmıyor. Oha. Tereyağından kıl çeker gibi aldı reis. Gol. Vallahi çıkmıyor beyler. Çıkmıyor. Zor. Hadi Mbappe. Huh. Devam. Buraya kadar gelmiştim mağlubiyet. Ya bizi hani hak ettik be.
Two added minutes has been indicated.
Helal Pedri. İşte. Oğlum, çorbaya döndü ortalık ya. Adam internette bir çubuğa düştü. Daha kötü neler olabilir? Oyuncu değişikliği. <laughs> Ya çıkmıyor. Vur gitsin, Allah'ından bulsun, vur.
Dur dur kasma. Kasma dur. Bilerek Koundé'yi oynamaya çalıştım. Git buradan Allah'ından bul ya. Git bit git bizi bir sal top. Ulan Pedri oyunun şu an hesaptaki en iyi dribbling atan adamsın. Nasıl atamadık? Çok zorlanıyorum bu maç. Durmadı. Oyun da durmadı. Bir tane iyi popomuzun üstüne oturmuşuz hissiyatı var. İyi çıktı. Dur. Zor. Bu birinci klasmana çıkma maçları. Yani aranızda çıkanlar vardır. Çıkmaya çalışanlar vardır. Bilirler. Yorucu yani. Lookman gel. Aubameyang sen de gel. Ayağımdan vermemeliydim. Dikkat dikkat dikkat. Has Lookman attım.
There will be one minute added time.
Git buradan. Git buradan. beş saatte hiç yenilmeden sadece playoff liglerle R K İdman Yurdu. Fullenmemiş halleri olan oyuncularla bile. Bu duyguyu anlatamam. Vallahi anlatamam. Çok yoruldum. Yani yayında insanlarla sohbet ederek durmaksızın nefes almadan ama başardık. Yani bir günde namağlup sadece playoff oyuncularla birinci klasmana çıkabilir miyiz? yirmi üç maçımıza mal oldu. Hesaplamıştık, yirmi iki galibiyetle çıkardı. üç tane arada beraberlik yaşadık. Yani nazarlık olsun onlarda. İkisini dediğim gibi iki farklı üstünlükten verdim. Üçüncü maçta da kendi kendi kendimize attırdığımız bir gol vardı. Öyle beraberliğe verdik. Üstümüze geleceğini biliyorduk bu kadar galibiyet sonrası Konami'nin ama yenilgi yüzü görmemiş olmak çok güzel. Hem on maç armasını aldık Arda'da galibiyet, hem on beş armasını aldık. Ya dediğim gibi doğru şekilde oynarsan, doğru işler yaparsan oyuncuların önemi yok. Önemli olan burada kendi oynama tarzındır, kendi oyun stilindir. Biz de bunu başardık. Elimize kolumuza sağlık. Böyle hard maçlar seviyorsan like atmayı unutma. Yorumlarda da belirtirsen sevinirim. Hard maçları çok seven bir kitle yok. Seven kitle kendini belli etsin. Sık sık gelir. İki hesapla da birden. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.